Takip olmazsa olmaz. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz diyelim. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz.
İyi, sen nasılsın?
Asistanım oturuyor her zamanki gibi. İsmail Bey, Türker Bey, abimiz de golcülerden. Hadi at bir gol bakalım bugün. Şöyle bir görelim bakalım golünü.
Hadi bol şans bakalım.
Bakayım gol atabilecek misin?
Eyvallah. Su kimin su? Ha tamam.
Abi sen gol yedin gibi gözüküyor şu an şöyle baktığımda.
Yedik.
Abi biraz biz de gol atalım.
Onu gerek yok.
Sen golleri yedin abi.
Yedik.
Yedin abi. Evet, abimiz golleri yedi arkadaşlar. Bakalım bir de biz atalım. Belki gol atarız.
Tamam, bol şanslar.
Evet arkadaşlar, diğer kanallarımıza da abone olmayı unutmayalım. Kazı Kazancı Kız, Kazı Kazancı Amca, Kazı Kazancı Baba, Kazı Kazancı Ortaklar, Kazı Kazancı Enişte, Kazı Kazancı Abla. Bunlar hep bizim kanalımız. Bilginiz olsun.
3 lira abi. Tamam, bol şanslar olsun.
Evet, bir altın gol. Bugün altın gol günü arkadaşlar. Tüm kanallarımıza altın gol videosu atıyoruz.
Ne haber Oktay?
Şöyle ilk kartımıza bir başlayacağız maşallah. Evet, bir diyoruz. Çok güzel. Evet, 7 7 yedik. Devam ediyoruz. 8 gol yedik. Devam ediyoruz.
Bunu mu?
5 gol yedik. 8 6. Bir ümidimiz, garantimiz en üst var ama diğerlerine bakacağız tabii ki. 2 5 4 5 4 8 6 7.
Onluk mu abi?
9 birimiz var orada. Umarım güzel bir ikramiyedir. 200 5 katı ol be. Ah, 2 katı.
Oo. O da iyi.
Süper. İlk kart. Evet.
Bir tane.
Kasamız 500 liraydı değil mi? 10 tane vardı.
Evet.
Evet. Devam ediyoruz diğer kartımız arkadaşlar.
Bana 3 tane de ayrı ayrı. 3 tane de.
Evet. Bu kartımızda 5 gol yedik.
Ne olması lazım burada?
7 gol yedik. 6 gol yedik. Devam ediyoruz. Evet. Gol yemeye devam ediyoruz bu kartımızda.
Maalesef. Bunda yenildik.
Hemen geçtik diğer kartımıza arkadaşlar. Evet. 8 gol yedik.
Bunu mu?
3 biraz böyle moral verici gibi oldu değil mi? Evet arkadaşlar, sizler de kazıyor musunuz altın gol? Çıkıyor mu ikramiyeler? Yorum olarak yazarsanız sevinirim.
Aha.
Hah, bir tane yakaladık. 7-5 çok güzel.
5'ten yakaladık ha. 3'ü 4'ü boş ver.
Evet evet. Altın gol çok keyifli ama çok tehlikeli bir kart. İnsanı birden zarara sokabilir. Çok dikkat etmek lazım.
Abi buyur. Evet abi, hangisine? 10'luk, 20, 30, 50, 100.
Hadi be. İki katı gel bundan da. Ah,
20'lik bu abi.
Evet.
100 lira. Evet, çok güzel.
10'luk bu.
Şu an kasamızı kurtardık aslında bununla.
Aynen.
50.
Devam ediyoruz arkadaşlar diğer kartımızdan. Evet, 7 gol yedik.
Abi al.
5 gol yedik. Ali Bey sen de yardımcı ol oraya değil mi?
3 tane yine aynı çıkıyor işte.
Abi bir tane daha vereyim mi bunun yerine?
3 4. Hadi buradan bir gol alırsak güzel olacak ha. Ha?
Yani alamadık ya.
Alamadık. Bir gol alsaydık iyiydi biliyor musun? Ya evet, bu kartımız da boş çıktı arkadaşlar. Bakalım diğer kartımızda ne var bir görelim.
Geliyor bak, geliyor. Nasılsın sen dedi, oğlu gelmedi bak.
Bunlarda bir şey yok kardeşim. 30 lira. Tamamdır.
Evet, gol yemeye devam ediyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Bir tane değil mi abi?
Hadi oradan at bir gol be ya. Evet, bu kartımız da boş geçti.
Abi şu %50'ni bir al.
Evet, şuna bir bakalım bakalım.
Abi.
4 tane yedik.
Ne oldu?
Parasını diyorum.
Türker abi.
Evet.
Geçen bir kişi diyor ki Türker abi diyor orada numaralar adam biliyormuş diyor.
5 yedik.
O abiye çeken abiye diyor.
8'i yedik.
Çekiyor o numaralar olanlar paralı olanlar çekiyor diyor. Boşlar oraya. Vallahi öyle konuşuyorlar bana. Ben dedim adam içine mi girmiş lan dedim.
Heh.
Hep zarar ediyoruz.
Nereden bileceğim ben onu? Bak hep zarar ediyoruz bak.
Adam içine mi girmiş dedim.
Evet, 4 7
Ola keşke bilsem ya. Nereden bileceğim ben?
Burada nasıl bulunuyor?
6 5.
Kapalı kutuyu nasıl bileceğim ben?
Abi 3 tane aynı hizada bulacağım.
Aynı hizada.
Aynen.
Evet, 4 devam ediyoruz.
Kapalı kutuyu nasıl bileceğim hemşerim ben ya? İyi.
Ya öyle diyorlar işte.
Tahminen şanslı numaramızı alıyoruz işte.
Abi bilsek biz niye satak, direkt kendimiz alırız.
4.
3 numara.
He, aha.
Ah, 9 7'yi yakaladık.
9 7 Allah iyi oldu.
Evet.
Ha bunda 30 lira mı yazıyor?
3 4 5 8
Bakalım abi. Ali'ciğim bir bakalım.
30 mu? Tamam.
3 5. Evet, bakalım 9 7'miz ne yapacak?
Doğru mu?
Ne yapayım? 3 tane vereyim mi?
Yok büyük bunlara bakın.
Hadi iki katı gel be.
9
Tamam.
Ah be ya.
tane gol atıyoruz.
Evet.
50 lira veriyor lan.
Kendini kanca kurtardı bu.
Tamam. Ne yapayım abi?
Evet, geçiyoruz yeni bir karta.
Parası. Parası.
Bakalım bu kartta ne olacak? 6 tane attık. Çapraz git bakalım, belki şans gelir be. Bir aşağı bir yukarı.
Ha?
Abi şu 30'unu bir al.
Bakar mısın?
Tamam abi.
Kaç?
4 3 5.
Buradan kazandık zaten.
Ya çapraza gelirken.
<laughs> Yanlış açtım ama kazandık.
Evet. Şöyle bir bakıyoruz. 4 5. Ha, orayı da kazandık.
Oo.
Hadi bir yukarıyı da kazanalım. Olmadı be. Bir üste bak. Oraya bak. Deme be ya. 2 tane mi gol attık?
Evet.
Hadi 100 100 200 gel buradan. Evet, 100 lira oradan geldi.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Ya. Hadi 5 3'ten 100 lira oradan 200 lira da bu kartımız çok güzel.
İyi hadi.
Evet, altın golle devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen yeni bir kartla başladık. Bakalım şöyle bir devam ediyoruz. Evet, 8 tane yedik.
4 tane attık.
Hiçbir şey yok ya.
7 tane attık.
Yok, çıkmıyor bana zaten.
Yiyoruz lan, yiyoruz ya.
7 tane yedik.
Sen hep attık diyorsun ha.
Attık diyoruz.
Adamlardan tarafım oluyorsun sen ya.
Belki iyi gelecek. He?
İki tane daha verir misin?
<laughs> Sen rakibe mi tutuyorsun be?
Evet. Şike var bu maçta.
<laughs>
Ha gayret. Evet.
Maalesef.
Bunlarda yok değil mi?
Bu arada Azerbaycan'dan bizi seyreden arkadaşlarımız. Orada da var mı altın gol kazı kazan? Ya da bu tarz bir kazı kazan var mı?
Abim burada yok.
Kazıyor musunuz? Azerbaycan'da da çok izleyenler var bizi. Onlara da selam olsun diyelim buradan.
Aynen aynen.
6. Hadi at güzel bir gol. Olmadı. Sen atarsın abi. Ben biliyorum güzel bir gol. Hadi. 3, 4. 4, 5. Hadi be. Evet, bu kartımız da maalesef boş çıktı.
İki tane daha alayım. Birini sen kazan.
Ambulans gidiyor. Allah şifa versin içinde kim varsa.
Son kart.
Son kartımız. Hadi bakalım. Ha gayret. Evet.
Hayır.
Son kartımız, bakalım kendini veya bizi kurtaracak mı arkadaşlar? 6, 8, 6, 4'ü yakalasaydık ya keşke. Bakar mısın? Nasıl tam terslerini koymuşlar. Bak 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 bak. Evet, şimdi kasamız 500 liraydı arkadaşlar.
Maalesef.
Buradan ne kazanmışız?
30 lira alayım.
200.
400.
Şu iki katı mıydı? Evet, 400.
400.
Alo. 30 lira alayım.
100 lira oradan kazanmışız. 500.
500.
Şeyde Müsküs'ün yanında mısın?
Devam ediyoruz.
550.
550.
Tamam yeter.
750.
750. Evet.
Değil mi? 200 daha var.
Evet, 750.
Yok herhalde.
Şöyle bir bakıyoruz.
Tamam, ben geliyorum
Evet.
750.
caminin orada buluşuruz ya geçen.
Bu kartımızdan da arkadaşlar 750, 200 lira artımız olmuş oldu. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoş ve dostça kalın diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.